Alabilecek miyiz? Tek attık. Zed büyü direnci almamış. Çok fena vuracağım şimdi. Şunu bir alayım, üstüne atlayayım adamın. Atlamasak mı ya? Bir Q'sunu alsın, ondan sonra atlayayım. At buna Q'yu. Attı. Bunu almak için gelebilir. Patlattık. Biraz vuralım. Çok güzel vurduk. Ben bunu kestim 3 levelde. Garanti öldü. Umarım ilk kan alırız. Flash'a girmeyeyim şimdi ya. İlk düşündüm. Değmezdi yani. Bu adam canını fulledi ya. Keşke direkt flash'a girseydim. Şu an pişman oldum da almadığıma. Aldık ki biz bunu. Öldü. Onlar da kaçırdı. Umarım Viego gelmez. Şimdi E'mi kullanacağım. Ölürsem baya kötü olur ve Viego geldi. Şansa bakar mısınız arkadaşlar ya? Ölmeyeceğiz galiba. Yok, ölmedik. Şuradan bir geçeyim. Tamam, güzel kaçtık. Ne alayım ben? Şunu alayım. Bir dahaki 5'te Karamür alırım. LoL'da kesinlikle yapılması gereken bir yer söyler misin? Bana göre bu otomatik kullan, normal kullan. Bunu kesin yapmanız lazım. Oyuna başladım, normalde kullanıyordum. Otomatik kullandığınız zaman çok daha hızlı bir şekilde combo yapabiliyorsunuz. Çok mu birikti? Umarım kesebilirim. Bir hasar testi yapayım mı buna? W'su var tabi. Daha alt oldu. Bak yarı can demiştim. Tabi benim de canım kaldı. W'sunu atması gerekiyor. Tamam, attı. Şu an belki alırım. Yaklaşacak galiba. Ama kulu alma ya. Normal saldırı yap ki ben de ulti basayım Zed. Bak şu şekilde. O doşladı. Ama öldü. Fizz'de bayağı bir kontrollüyor. Tabi Ace sayesinde. Yine aim'i bastım. Viego buraya gelebilir. Zed geldi. Hemen kaçalım. Çok zorlamayayım. Ben 9 olacağım, adam 6 level kaldı. Ama çok geri kalmış. Önde en sevmediğin şampiyon ne? Mid'de Vlad'ı sevmiyorum arkadaşlar. Top'ta da Sett'i sevmiyorum. Support'ta Lulu sevmiyorum. ADC'de Samira. Şu anki AP'm çok fazla oldu. Ulti tuttursam tek komboyu alabilirim. Hani EWQ kombosuna. 10 dakikada farmımız kaç olmalı? Yani 85-90 falan iyi gibi arkadaşlar. Kaçırmazsınız. Bakayım bota. Lux'ta kronometre falan yok. 6 level. Tek ulti bile gidebilir, biliyor musunuz?
Lux dönmedi ya. Keşke ölseydi. Zed can çalma almış. Hala bir direnci yok. Ben item de almadım. Test yapacağım yaklaşırsa. Yaklaşmıyor. Hadi yaklaş. Yok, gelmeyecek. Direkt ultimi de kullanmak istemiyorum. W'su var ya, çöpe gider bence. Olmadı. Ölmeyeyim. <laughs> Bence güzel kestik. Kayn geliyorum. Geldim sayılır. Aldık ki. Tamam, bunu tek dedik. Bunu nasıl alacağız? Keşke ultim olsa. Zed de geldi, alamıyorum. Şurada bekleyeyim bakalım. Jhin gelebilir ya. Bak geliyor farmları almak için. Ve öldü. Şöyle bir tek atalım. 600 gold da verdi. Zed de şurada bir yerdeydi galiba. Viego da olabilir. İlaç sindiren almış. Bunu teklemek zor olacak bu maçta. Tam bir de gidiyor adam. İşte bak W'nu kullanmıyoruz. Şimdi kullandı. Normal saldırma kesecektim. Kaçmasaydı. Rün gelsin keseceğim arkadaşlar. Füze kemer de var ya, yaklaşacağım. Bakın rün bekleme süresinde. Viego sıkıntı ya, 4-0. Aleykümselam, hoş geldiniz. Adam eğimi aldı benim. Çok fazla vuramadım. Niye büyük hasar almadı? En azından keserim diye düşünmüştüm. WQ yaptık olmadı ya. Umut aldık onu. Ulti de yedi. Umut'u kesti. Set ben seni alacağım ya. Öldün. Hadi öl artık. W'su gelmeden kesebildik. Zed ne almış? Karma almış. Bu birazcık fazla vurabilir. Üstüne atlamayayım. Baksanıza burada hasara. Ölmeyecek değil mi? Öldün mü? Ölmedi ya. Şansı varmış. Bir canı falan kaldı galiba. Ulti basacak. Bekliyorum. Benim de ulti gelecek. Umarım flash'ı yoktur.
Alabilecek miyiz? Tek attık. <laughs> Bu neydi böyle arkadaşlar? Topa çıkmak gerekiyor ya. Yetişebilecek miyim? Bir de set aldı. W'su var mı onun? Varmış. Hemen şöyle bir keselim. Gel bakalım. Düştürme olsa bunu da alırdım. Öldük. E'yi en başta kullansam böyle olmayacaktı ya. Keserim bedava aldım biliyor musunuz? Yani büyü direnci yok, ona rağmen hasar almıyor. Çok garip. Hadi bota gideyim. İki tane bedava kill var. Zed seri için almış. Bota gitmeye gerek yok gibi. Zed buraya gelebilir. Zed artık yok arkadaşlar. Kestik. Çok güzel. Viego falan gözükmüyor. Tamam, şimdi her türlü aldık. Böyle keselim. Hemen geldi. Ölümün dansı var. Büyü direnci de almış. Bu sefer aim'i kullanacağım ya. Ben buna da almayacağım. Her türlü kesiyor bizi. Bu maçı almak birazcık zor gibi. Onların pikleri daha güçlü takım savaşında yine. Ama deneyelim ya. Yani olumsuz düşünmeyelim. En azından zevkli bir maç olur. Buraya birisi gelecektir. Kimse gelmeyecek mi? Çok iyi. Bak 1000 gold verdi. Ya ben almasam da bizim kaynımız aldı. Set de almak istemiyorum sana. Lux tek attık. Burası varttı mı? Jhin ne yaptı? Bilerek mi öldü yoksa <laughs> hani öylesine mi geldi buraya? Ulti basıp deneyeyim mi arkadaşlar? Saçma olur mu? Olur gibi ya. Zed de geldi şimdi. Kesin o Zed'i. Bak bedava kill. Olmadı. Ölmedi de. Bak en uzaktan ulti attım. Tamam. Şimdi yok ettik. Şimdi nereden çıktı? Seti yok ettik. Tamam, bunu da aldık. Bir dokunayım. Tek attık. Birisinin topa çıkması lazım. Vurduğum hasara baksanıza.
Tamam, ölmedik. Viego gelme ya. Bunları kim tutacak? Hadi ben gideyim. Ürünleri gösterir misin? Hemen göstereyim arkadaşlar. Klasik ürünler, hep bunları giriyorum. Jhin öldü değil mi? Bana gerek yok. Aa, nasıl ölmedi ya? Bir salsanız beni. Set salmıyor. Jungle'da da en bozuk şampiyonlardan birisi Viego değil mi arkadaşlar? Çok güçlü bence. Şurada bekleyelim bakalım. Birisi yaklaşacak mı? Tamam, yok ettik bunu. Burası vardı mı? Viego gelecek şimdi. Gel bakalım. Hiç vuramadık. Tamam, ultisini aldık. E bile basamadım. Burada hasarı gördünüz mü? Zhonya da basmadım kesemez diye. 1100 vurdu. Yok, kaybettik bu sefer, olmadı. Ama zevkli maçtı. Bol bol tek attık.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?